Afganistan'da uçak kazasında hayatını kaybeden İ H H İnsani Yardım Vakfı Asya Masası sorumlusu Faruk Aktaş ve İ H H gönüllüsü Bahattin Yıldız için yarın öğlen namazına mütakiben Fatih Camii'nde ve İzmir İlahiyat Fakültesi Camii'nde gıyabi cenaze namazı kılınacak.
İ H H İnsani Yardım Vakfı Asya Masası sorumlusu Faruk Aktaş ve İ H H gönüllüsü Bahattin Yıldız, Afganistan'da Kunduz bölgesindeki Salang geçidinde düşen uçakta hayatını kaybetti. Kimlik tespiti zaman alacağı için cenazeler Türkiye'ye gecikmeli gelecek. Bahattin Yıldız ve Faruk Aktaş için öğle namazını mütakip Fatih Camii'nde ve İzmir'de de İlahiyat Fakültesi Camii'nde gıyabi cenaze namazları kılınacak. Cenaze namazına merhumların aileleri, sevenleri ve bütün dava arkadaşlarının da katılması bekleniyor. Faruk Aktaş ve Bahattin Yıldız, İ H H İnsani Yardım Vakfı'nın Afganistan'da yapımını gerçekleştireceği yetimhaneye arsa bulmak için Kunduz bölgesinde bulunuyorlardı.